Günaydın.
Abi ne oldu sana? Ne yaptın kendine?
Ne oldu kız? Yakışmamış mı?
Yakışmamış mı mı? Yakışık almamış abi. İnsanlar dip boyası gelmiş çakma sarışından, düşük bel kot giyen apaçiden, sadece düğünlere giderken saçını yaptıran anneden, bayramlarda takım elbise giydirilen küçük bebelerden Allah'a sığınırım diye dua ederken artık hepsini tek bir isimde toplayabilecek. Ali Özdemir'in tipinden Allah'a sığınırım.
Anacığım sen beğenmedin mi?
Benim ne kadar ilgili bir anne olmadığımı herkes bilir. Fırlatıp fırlatıp sokağa attım. Sonuç ortada. 4 maçtan da yattım. Ama ben bile bunu en küçük kardeşine yapamam. Sakın bu halinle ona görünmeyeceksin. O daha çok küçük. Psikolojisi bozulur.
Abisi ben bu ikisiyle tartışmam. Birisi zevksiz, öbürü renksiz. Sen ne diyorsun bakalım? Nasıl olmuş?
Ben mi? Ben mi? Ben. Ben çok beğendim abi ya. Vallahi yani eldeki malzemeyle ancak ve ancak bu kadar iyi olabilirdin. Hakkı Bulut'u almışsın, ufak dokunuşlarla hakkını vermişsin, oradan Umut Bulut'a çevirmişsin. Oradan da Talat Bulut'a kaymış derken nasıl olmuşsa Kati Upton gibi bir şey olmuşsun.
Sağ ol abisi. Allah razı olsun. Bunlar ne derse desin bundan kelli bu tarz Ali Özdemir in. Tararam. Oh. Ağzından bal damlıyor Metin.
Eyvallah abi, olanı söyledik.
O anlamda değil lan. Gerçekten bal damlıyor yani. Balık kaymağı doğru ya. Ağzının kenarını sil. Kunil.
Abi!
Ne var lan?
Niye Ali abime gerçeği söylemiyorsun?
Korktum lan, korktum. Şu tipe baksana. Kendine bunu yapan adam bana ne yapmaz? Yavrum benden Don Kişot olmamı beklemeyin. Benden ancak yaz aylarında Don Tişört olur. Abisi, neden kendinize böyle bir sihirli dokunuş yapma ihtiyacı duydunuz?
Bu soruyu bana ilk defa sen sormuyorsun biliyor musun? Ben de bu soruyu kendime defalarca sordum. Sorunun cevabına gelince, madem benim beğendiğim beni beğenmiyor. Beni de beğenen kimseyi görmedim. O zaman ben de dedim ki Şükriye'nin beğendiği olurum. Müsaadenizle birazdan kalkacağım. Kendimi birilerine beğendireceğim.
Abicim böyle hiçbir şey elde edemezsin. Kendin gibi değil, bir başkası gibi davranarak ne elde etmeye amaçlıyorsun? Kendini olmadığın biri gibi göstermek seni ancak ve ancak üzecektir baby'si face'im. Yapma böyle. For example Emrah.
<laughs> Ne yapmaya çalıştığını anladım Metin. Mantıklı mantıklı konuşup kafamı karıştırmak istiyorsun. Ama yemezler. Biz üniversite okuyamadık ya. Plazalarda, ofislerde espresso içemedik ya. Takıldık ya kahve köşelerinde. Kıymetsiz olduk tabii. Bakalım şimdi Şükriye Duru ne yapacak? Biz gerektiği zaman beyaz yakalılığında, Avrupalılığında kralını yaparız yani. Menemen size kalsın. Ben dükkanda brunch yapacağım. See you later. Alligator.
Hayır, orta yaş krizine girdi diyeceğim. Orta yaşı geçeli çok oldu. Anası menopoza girmeden oğlu antropoza mı girdi acaba? Şunun girdiği poza bak.
Geçen gün annemle yolda yürürken Ali abime yanındaki bacın mı diye sormuşlar. O da siz nasıl konuşuyorsunuz lan? Anayı bacıyı karıştırmayın. Doğru düzgün konuşun demiş. Dalıvermiş herife.
Sizinle burada oturup uzun uzun ana bacı muhabbeti yapmak isterdim ama kader birlikteliği yaptığım dert ortağım Emrah'la buluşacağız. Keep in touch bros.
Madere fadere yakamam.
Küfretme.
O yer fakire.
Bu iyice manyak etti kendini ya.